Şimdi Yusuf Aleyhisselam peygamber miydi? Peygamberdi. Kimin devletinde Hazine Bakanlığı yaptı? Kafir bir devletin yanında yaptı, içinde yaptı bunu. Efendim bunu söyleyince de Yusuf Aleyhisselam şeriatla hükmediyordu diye. Nereden ispatladın bunu bana? Ayet yok ki öyle bir şeyde. Halbuki ayette diyor ki, bak diyor ki ayette, kezalike kidna li Yusufe ma kana li ya'huze ahahu. Eğer ki biz ona öğrettik ki, Yakup Aleyhisselam'ın şeriatından öğrettik ki, yoksa diyor kralın şer- hükmüne göre onu alamayacaktı kardeşini diyor. Bak kralın hükmüyle hükmediyormuş adam. Kralın hükmüyle hükmediyormuş. Biz ona diyor kardeşini alsın diye Yakup'un kanununu öğrettik. Ayet açık. Başka bir ayet. Hani İslami sistem olmayan yerde küfüre girmek ve girmemek, hani memurlar, memurlardan bahsediyoruz burada daha çok. Başka bir ayette diyor ki Mü'min, Mü'min suresi yirmi sekizinci ayet olması lazım. Estağfirullah. Ve kâle raculun mü'minun min âli firavne. Bak ne diyor? Bir adam dedi ki, sıfatlarına bakın şimdi, o adamın sıfatları mü'minun, mümin, Müslüman yani. Öbür sıfatı min âli firavne. Firavun, Firavun'un, Firavun'un ehlinden, onun bürokrasisinden, onun adamlarından. Bak Firavun'dan daha zalim, daha İslam düşmanı, Allah düşmanı bir devlet var mı? Bak onun devletinin içinde mümin kalabilmiş adam. Ve diyor ki yektümü imanehu, imanını gizlemiş. Ayetin devamı var. Hazreti Musa'yı öldürmek istediği zaman onu savunuyor. Bak diyor ki mümin adam, Firavun'un devletinde görevli mümin bir adam. Efendim memur olursan kafir olur. Kim dedi bunu ya? He, şu sır şu. Allah'ın indirdiği gönlünde olacak. Hangi sistem içerisinde çalışırsan çalış, gönlünde Allah'ın indirdiği galip olacak. Bizim müminlerimizi kandırmalarına imkan vermeyin. Gençleri zehirliyorlar. Tağut ayetleriyle. Bir kere bir kişiyi tekfir etmek senin benim hakkım değil. Bir kişiyi kim tekfir eder biliyor musun? Dinden çıktığına kim karar verir? Kadı, kadı. Adamın yaptığı küfür işi görülür, şikayetçi olunur, şahitler getirilir. Kadının huzurunda kadı, kadı. İslam hukukundaki kadı buna karar verir. Sen bir adamı tekfir etme hakkına sahip değilsin. Böyle bir yetkin yok. İslam hukuku konuşacaksak, devlet hukuku konuşacaksak buradan konuşacağız. Bir adamı kimse kimseyi tekfir edemez. Ya ne hale geldi ortalık? Millet anasını babasını tekfir ediyor beyler. Ve adamlar diyor ki senin anan baban kafir, dinleme sözünü diyor. Aileleri parçalıyorlar. Bize gelen soruları bir görseniz. Kadın kocasını terk ediyor. Sen kafirsin diye. Onlarca örnek var benim önümde, önümde, elimde. Bunlara kanmış, bu terör kafalılara Kaymış, kocasını tekfir ediyor, böyle kandırıyorlar. Karısını bırakan var, karısını da bırakan var. Sen diyor kafir oldun, artık benim karım değilsin diyor. Tekfir etmek bizim hakkımız değil. Tekfir makamı kadılık makamıdır, kadı. Sadece Kur'an'dan on beş on altı tane ayeti bu manadaki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler ayetlerini alırlar. Müslümanlara bunları anlatırlar. Müslümanlar da der ki eyvah, o zaman Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeyenler kafir. Bu sisteme memuriyet yapanlar kafir. O yatan kafir, öğretmen kafir, polis kafir, itfaiyeci kafir, zabıta kafir, jandarma kafir, herkes kafir. Onların anlayışına göre böyle. Müslüman bırakmadı memlekette. Hiçbirine kulak asmayın. Allah memleketimizi, milletimizi, dinimizi, ezanımızı, bayrağımızı hıfzı muhafaza eylesin. Rabbim bizleri İslam'la yüceltsin. İzzet ancak İslam'dadır.